Merhaba arkadaşlar, benim eski kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sarı Barbie koleksiyonumu göstereceğim. Başlayalım. Tabii okullar açıldı, artık fazla zaman olmuyor ondan. Bu arada kaçıncı sınıfa gidiyorsun diyorsanız 3'e gidiyorum. Şöyle bir Barbie var. Böyle. Tabii ben evcilik videosunda ben Ken'in annesi olacağım. Ken'in annesi bu. Tabii kendim söyledim Ken'in annesi. Yani bunu orada Ken'in annesi yapacağım. Makyajını kendim yaptım. Umarım güzel olur. Saçları gayet çok gür. Bana benziyor mu? Bir dakika, saç tonumuz benziyor mu? Bakalım. Yok, benimkisi kat kat daha açık. Şöyle göstereyim. Bana hediye olarak geldi. Bunu da kullanacağım. Sonra burada da işte bu da biricik oğluşu. Bir dakika. Biricik oğluşu Ken. Ken oğlum Ken. Bak kamera çekiyor. Bak bizi kamera çekiyor. Bak el salla oğlum. İşte böyle. Yani bunu da oyunda Ken olarak kullanacağım. Bu da burada kafasının kokusu hiç geçmiyor yani. Çok güzel koku. Parfüm olsa alırım. Arkadaşlar ben bunu evciliğimde ismini şey yapmayı düşünüyorum. Neydi onun adı ya? Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Şey yapacağım. <laughs> Ne yapacağım? Şey koyacağım. Aşkım kafama koysam ne yapsam? Ne koyacağım? Bunun ismini de Sevgi koydum. Neden? Çünkü hem bir videomda da Sevgi isimli bir bebek oynatacaktım. Ve şu anda beni izleyen en büyük takipçim Bulgaristan'daydı değil mi? Evet, Bulgaristan'daki Sevgi'ye selamımı gönderiyorum. Öpüyorum. Bunu da evciliğimde kullanacağım. Sevgi haberin olsun. Şuradan görüyorsunuz ki ışıklısı bu değil. Kapandı. Bunun bu kuyruğu bu arada çıkıyor. Kafası çok rahat çıkıyor. Yani hayatımda gördüğüm en rahat çıkan Barbie. Bu da aynı şekilde Ebru. Ebru bu, Ebru.
Buna gizli bir şey için isim bulmuştum. Kendi evde, yani ben kendi evimde bir evcilik oynuyordum. Bunda hizmetçi olarak Ebru ismini verdim. İşte bu da yardımcı. Böyle, o yüzden bunu geçirdim çorabımı arkadaşlar. Gerçekten mayolu. Ayıp olmasın diye böyle. Makyajı Cadılar Bayramı'na özel. Ben bunu Cadılar Bayramı'nda kendimde bir oyunum için böyle bir makyaj yaptım. Makyajı çıkıyor. Yani bunu sabunla ya da kırarak da şey yap. Sonra şöyle çok küçük bir nine var. Bunu ben çok önceden almıştım. 2014'te almıştım. Bunda evcilik videomda, yani bizim evcilik videomda görebileceksiniz Rapunzel'de. İzlemeyi unutmayın. Onu da yükleyeceğim. Sonra burada da çok önceden, yani ta bu Barbie'mi tanıtırken bu Barbie'yi de size söylemiştim. Bu da Ferah Goodfire. Ever After Hayaliniz üzere sporcu Barbie arkadaşlar. Ya böyle gayet partici, tatlı Barbie. Barbie'mizi de şöyle koyalım.
Ellerini göster.
Elleri böyle. Elleri bu arada çıkıyor. Ama şimdi çıkartmayacağım. Ama kıyafetin giydirirken genellikle çıkıyor elleri. İşte. Çekilin yoldan, izleyeceğim seni Ebru. Ne? Ben çok öyle öpüldü. Bu da böyle göstermiştim bunu daha önceden. O videomda videolar kısmından bulabilirsiniz. Bunun saçı çok dökülüyor, o özelliğini hiç sevmiyorum ama böyle dönmesi hoş bence. Makyajı falan. Burada da Barbie diye sayılan, aslında Barbie olmayan böyle bir oyuncak. Benim annemin gençlik oyuncağı, doğum günü hediyesi. Çok seviyorum. Bunu da evciliğimde kullanacağım. Bunu ben bebek olarak kullanacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten bebek gibi. Yani bu saçlarımda kusura bakmayın gerçekten. Ve o videoda ben bunu bebek olarak yapacağım. Saçlarını tabii ki saymayacağız. Saçını o zaman topuz yapmaya çalışacağım ya da aç kuyruk. Bilmiyorum. Sonra Ryan.
Biri. Biri biri kim yumurta ister? Böyle. Bunu da şöyle evciliğimde onun babası olarak kullandım. Bu anlamda bu Ken'in babası arkadaşlar. Sonra en sevdiğim Barbie'm benim Barbie. Ben Hasan'ca babam almıştı. Ama o kadar seviyorum ki saçları bozulmasını elimden geleni yapıyorum. O kadar güzel bir Barbie ki her şeye rağmen. Ondan bunu en yakın zamanda kapak resmini yapmayı düşünüyorum. Bir var, bu var, bir çıkacak. Yaparken kütlüyor ama. Bunu da yapıyorum. Bu da böyle bir Aurora. Bunu da Barbie'nin annesi olarak kullanıyorum. Resimleri var. Merhaba. Bu da böyle bir Barbie.
Mini.
Bu minik. Mini. Ama kıyafeti tadı. Benim annem çok dikiş sevdiği için ona diktireceğim. Bir Barbie elbisesi. Sonra annemin marifetiyle süslenmiş böyle bir Barbie elbisesi var. Annemin sevgilerini alıyorum. Güzel böyle. Böyle bir çok tatlı elbise. Minyatür. Ben minyatürüm. Bu da böyle. Arkasında bir küçük ama bunu çıkartırken otur şurada. <laughs> Allah Goodfire'ın ayakkabıları var. Bu şekilde Ferrah kaza yaptı. Birini gösterip birini takıp göstereceğim. Bu arada en yakın zamanda aslında okul arkadaşımla video çekeceğim. Onun ismi de çok sevdiğim grubumdan bir ya. Şöyle. Bunları ben takalım. Çok susadım bu arada. İlk bunu Ferrah Goodfire aldığımızda annem ve babam bunu hep sıfır sandılar. Şey, ayakta duruyor bu arkadaşlar. Hemen ayakta duruyor. Bunun aslında tutacağı vardı arkadaşlar.
Ve ajan. Ajanın genellikle ayağını büküp takla attırıyorum. Daha kırılmadı. Çabuk kırılmadı. Takıyoruz. Bir kameraya doğrudan uçma zamanı. Ajan Barbie geliyor. Yeah! Ajan bir dakika fazla yapacağım. Yeah! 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 Aha. Woo!